Merhaba arkadaşlar. Bugün size evimi tanıtacağım. Ohio'da. Burada benim bilgisayarım var. Masam var işte. Burada da resmim var. Burada da dolabım var. Burada da dumbbell'ım var. Burada da hedef tahtası var. İşte uyuyabilir misiniz? Burada da kahve yapıyorum canım az önce içeyim diye. Burada da çiçek var. Burada şapka var. Şapka. Burada da balilim var benim. Burada da ışık. Çok normal ya. Burada pompalı tüfek diye bir şey var böyle hayalete benzeyen. Ama bu işe yaramıyor bunlar. Neyse aldım ben gene de. Burada da yatağım var ilk katlık başka arkadaşlarım diye yatağı diye. Burada kitap var uyurken kitap okuyuz diye. Ya da istersek yatakta yatarak. Burada da koşu yeri var. Burada ışık var. Kendi koşu da koşu yeri. Burada boks torbası var. Kendim dedim. Çünkü bazen dövmek zor canım bazılarını kollarım çok dövüşlü şey oluyorum da ben. Neyse. Şurada da arkada var. 10 şey işte İngilizcesi öyle bir şey. Burada da dönenli dönenli ışık var. Burada da şeker makinesi. Yam. Burada da dans edebiliyoruz. Burada şarkı söylüyoruz dans ederken. Gitarım da var. Bazen alıp vurabiliyoruz. Şarkı da söyleyebiliyoruz. Neyse. Burada da şey var. Bunun altından geçip görebilirim de diyor burada. Bu üstüme koydum arkadaşlar. Burada da gördüğünüz gibi disco var. Disco. Burada da elmasım var. Özel bunlar. Benim en özel şeyim. 800 TL, 800 falan TL tutuyor. Pahalı bunlar.